Doğu Anadolu Asansör Sanayicileri Derneği tarafından asansör sektörünün sorun ve çözümlerine yönelik düzenlenen kahvaltılı toplantı gerçekleştirildi. Toplantının açılış konuşmasını yapan Doğu Anadolu Asansör Sanayicileri Derneği 2. Başkanı Taner Tursun, sektörde yaşanan sıkıntılar hakkında bilgiler vererek yapılmasını istedikleri çalışmaları anlattı.
Asansör imalatı, montaj, bakım ve onarım alanlarında faaliyet gösteren firmalarımız her geçen gün değişen teknolojiyle birlikte sektörün hızlı bir büyüme içerisine girdiğini ve buna ayak uydurmanın da örgütlenmekten geçtiğinin farkındayız arkadaşlar. Bu örgütlenmeyi de bu dernekle ve sizlerin desteğiyle de devam ettirmek istiyoruz. Elazığlı asansörcüler olarak dernekleşmenin ardından Avrupa standartları onaylanmış CE işaretini alarak hizmet yeterlilik ve mühendis yetki belgeleriyle donanıp kayıt dışı faaliyetlere, bizim tabirimizle merdiven altı firmalara dur demeyi, belgesiz ve yetkisiz insanları sizlerin de desteğiyle saf dışı bırakmayı amaçlıyor. Malzeme ve işçilik kalitemizi arttırarak fiyat istikrarı sağlamayı, yine sizlerin katkısıyla teknik kurullar oluşturarak sertifikalar vermeyi, kalifiye eleman yetiştirmeyi, yurt içi ve dışı organizasyonlar düzenleyerek sektörü daha yakından izlemeyi planlıyoruz.
Elazığ Belediyesi İmar Müdür Yardımcısı Hasan Aydınsa konuşmasında asansör sektöründe belediye olarak yapılan çalışmaları aktararak yapılan kontroller hakkında bilgiler verdi.
Şimdi asansör konusu biliyorsunuz çok güncel bir konu. Özellikle 7 Eylül 2014 tarihinde Mecidiyeköy'de yapılan rezidanstan yıkılan, daha doğrusu düşen asansörden sonra asansör konusu çok güncel bir hal aldı. Tabii biz Elazığ Belediyesi olarak hemen akabinde 18 Eylül 2014 tarihinde TSE ile bir protokol imzaladık ve TSE bizim adımıza Elazığ'daki asansörleri denetliyor. Tabii bizim teknik personel yetersizliğimizden dolayı biz bu işi TSE ile, çünkü TSE çok tecrübeli ve bu konuda yeterli bir kurum. TSE ile bir protokol imzaladık. TSE de şu anda bizim adımıza daha önce yapılan ve Taner Bey'in de demin bahsettiği sıkıntılı olduğunu iddia ettiğimiz, ki gerçekten de sıkıntılı asansörlerin denetimini TSE'ye devrettik.
Bilim Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü Zafer Aydın da konuşmasında müdürlük alanına giren çalışmaların kanuni yönden yapılan uygulamalarını değerlendirdi.
4703 sayılı ürünlere ilişkin teknik mevzuatın hazırlanması ve uygulanmasına dair kanun çerçevesinde Ürünlerin piyasaya arzı, uygunluk değerlendirmesi, piyasa gözetimi ve denetimi ile bunlarla ilgili yapılacak bildirimlere ilişkin usul ve esaslar belirlenmiştir. Asansör özelinde ise 95-16 AT Asansör Yönetmeliği ve Asansör Bakım İşletme Yönetmeliği ile piyasaya arz edilen ürünlerin ve piyasada bulunan asansörlerin bakım işlerinin usul ve esasları belirlenmiş durumdadır. Bilindiği üzere asansör insan, can ve mal güvenliği açısından tehlike arz eden ürün grubunda bulunmakta olup, burada bulunan bütün kurumların, asansör firmalarının ve hatta bina yöneticilerinin bu risk karşısında sorumluluğu bulunmaktadır.
Doğu Anadolu Asansör Sanayicileri Derneği Başkanı Nail Taşçı da yaptığı açıklamada dernek olarak insan yaşamını önemsediklerini vurgulayarak insan hayatını etkileyecek hiçbir çalışmanın içerisinde olmayacaklarını söyledi.
Asansör konusu ben fazla teknik şeyine inmeyeceğim. Sizler de zaten sıkılmaya başladınız. Benim ön bilgi, bir de belli bildiğim bazı şeyleri mesleğimin içinde 50 senem bu mesleğin içinde geçti. Bu zamana kadar olan işte biz teknolojiyi takip etmeye çalıştık. Ama mesleğimiz gittikçe kontrol dışına çıkıyor ve cam taşıdığını unutuyoruz. Bir yerlerde kazalar oluyor, bir yerlerde biriler canlar gidiyor. Ondan sonra başlıyoruz tutuşmaya. Burada hanım kardeşlerim var, onlar bizi bağışlasınlar. Eteklerimiz tutuşuyor. Bizim insanımız bana göre çok kıymetli. Bana göre. Diğer meslektaşlarım beni hiç ilgilendirmiyor. Niye? Meslektaşlarımızın içinde yeni yeni bu zamana kadar haklı olarak bir rekabet var. Belge yönüyle, kalite yönüyle, mesleğin ciddiyeti yönüyle değil. Ben nasıl ederim de öbürünün paçasından tutar aşağıya çekerim.